Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız. Ee, şu an burada e, Leon var.
Hem de Brawl Pass'imiz var.
Evet.
Charlie Charlie de var. <laughs>
Hemen oynayalım.
Böyle iyi gözükmüyor.
Seviş e, güzel çek.
Güzel çıkıyor.
Tamam. Şu, birazcık arkaya yap.
Bir geri yanlıştı mı?
Tamam. Şimdi bir ben oynayacağım bir kardeşim çünkü arkaya çek.
Şöyle gir. Hesap aynı bir de.
Çünkü hesabımız aynı. Birazcık e, e, yakınlaştır.
Evet oldu. Adamda bu var ama bizde de Leon var. Onu ne yapalım? Leon daha güçlüdür değil mi?
Hı hı.
Bir ateşi göster on adamlara. Belki bilmeyenler vardır. Bak. Çok iyi. Aa, Poco mu? İkimiz de küçük boyluyuz.
Lan atsana.
Lan! Ne? Sıra bende.
Arkadaşlar şey e, ya bunun fırlatma şeyi çok hızlı bitiyor. Oğlum Poco'ya nasıl öldüm ben?
Şimdi kardeş ben oynuyorum. Şöyle güzel çek. Evet. Max var. Ama bana ne Max'tan? Nita! Ama öldüreceğim. Yani Giga Chat. Leon.
Leon'un fırlatma şeyi hızlı mı ki yavaş mı?
Bana göre normal. Abi bir dur. Bence hızlı ölüyor.
Canı çünkü az ama yine de çok vuruyor.
Lan nerede bu? Bana ne?
Kutuları alsana.
Kutuları alacağım da. Adamı bulmaya çalıştım. Adam bir anda bana jumpscare atarsa ne olacak? Güzel gözüküyor. Nita neredesin? Gel buraya. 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 Hesaplaşma. Tamam varım lan. Ben şunları alayım. Lütfen.
Oo, bedavadan loot.
Altı tane ok oldu.
Son iki kişi.
Yani ben ve biri ta. Bakalım o kimmiş? Nita mı acaba? Lan nerede bu? Gizemli çocuk. Çık ortaya. Adam sen çıkarsın. Aa bak çıktı. E bak bu kızmış. Adam sen çık dedim. Bu da kızmış ama. Sarı gücüm durduğunda, dolduğunda çıktı. Bu arada arkadaşlar ben bir şey e, duydum. Galiba e, ni, e, Leon böyle diyor. Hey Nita e, check Mia. Bence öyle diyor.
Şurada kostüm.
Karakteri değiştirebilirsin. He?
Paramız yeter mi buna? Yok.
Hayır be.
Şunu alayım mı?
Yetiyor mu?
Yetiyi alayım mı?
Aa, hayır. Ama bir şey almazsın. He.
Dükkana gidip bakalım.
Birazcık başka bir karakter ol. Birazcık başka karakter ol. Hadi. Sherry ol bakalım son, sonra. Oh, Charlie, Charlie, are you here?
Hemen şuradan hangi haritayı seçsek?
Şöyle ben bir arkadaşlara güzel çekeyim. Evet.
Ses çok yukarıdan çekme. Aşağıdan çek.
Yok, ben kamerayı yakınlaştırdım. Böyle daha iyi. Baksana.
Yok sonra kayı kayı.
Hayır. Neden kıpırdanıyorsun? Böyle kayacak. Biz şu an Charlie'yiz. Şurada.
Ses yakınlaştırarak çek. Ama öyle değil. Kameraya bakayım derken öldüm. Güzel çeksene.
Kameraya bakma.
Ne yapayım, güzel çekiyorsun diye bakayım.
Hadi.
Gol attık.
Sarı şeyini göster bak. Bari. Evet döne. Döne. Baksana adamları yapıştırıyor. Örümcek mi de bu? Spider-Man olduk. Hayır hayır.
Hayır hayır hayır.
Hayır sarı şey olmaz. Hadi. Ah. Hadi. Tam zamanında öldük.
Emzi'nin gazı şey. Yavaşlatıyor bizi Emzi'nin gazı.
Evet. Evet bir de öldürüyor. Sarı sarı. Nereye attım be? Tam öldüğü zaman atmışım. Oo tam pas verdi.
Oo tam değil.
Hadi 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 çabuk. Bak nereye atıyor.
Lan Emzi.
Bravo. Değerim bari. Ben öyle şansım devam.
Barley Barley yok, ben yıldız oyuncuyum. Ben de sandım Barley Barley nasıl yıldız oyuncu olur. Bir iki tur daha atayım sonra sen de üç tur.
Yok yok ben.
Sen de
Ne yapayım? Ben de bir Charlie ile tur atacağız. Ondan sonra Sherry. Ondan sonra Bo. Ondan sonra bakarız. Wow. Güzel çek şöyle. Tam gözüksün. Tam her yeri. Nerede bu?
ve abone olmayı unutmayın, plaket almaya az kaldı.
Wow. Tam atış. Eee.
Arkadaşlar lütfen abone olun. Plaket alacağız.
Kaybolganlar.
Atsana topu be.
Ve maç bitti.
Dur bir gösterelim kimmiş yıldız oyuncu. Bakalım. Ben. Wow. Dur tutabilirsin. Hazırız.
Ben şöyle Tara mı olsam ya?
Tar olduk.
Sam olacağım, Sam.
Sem oldu. Elim ağrıdı benim.
Videoyu bitirek mi? Çünkü boş boş video izlemeyecekler. Boş boş oynarsak izlemeyecekler.
Hayır. Tüm karakterlerimle oynayacağım. Bakın sarı güç bitmiyor. Fırlat. Gösterin. Fırlattı, tamam burada. Ondan alabiliyoruz geri. Ondan sonra yine geliyor. Bence iyi bir şey. Al. Bak geri geldi. Çok iyi. Orada kal. Orada kal. Ya burada kal. Burada kalsana.
Bir de çok öldürersek adam o sarı, sarı şeyi kıpırdanmadan da geri çekebiliyoruz ama çok adam öldürersek. Benim canım az. Ben onu öldürdüm, o da beni öldürdü. Ona nasıl iş?
Burada kalman lazım. O yuvarlak şeyin içinde kalman lazım.
Biliyorum ama adamlar da beni öldürüyor.
E sen de adamları öldür.
Öldürüyorum zaten ama canım az. Yes. Haydi.
Şimdi kim olsam? Tar mı olsam? Yok. Şerin bu kalsın mı? Yok.
Bence şey ol. Tara. Tara ya da Leon ya.
Evet.
Leon neden olmuyor?
Leon olmuştuk. O zaman bir Tara da olayalım. Siz de görün. Hatta arkadaşlar e, yoruma ya ne nereye
Mesela laptop'tan da yüklersek daha fazla görüntü alırsınız.
İyi çek, iyi çek. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın. Ee, başka ta hangi oyun oynayabilirim ya da abim veya ben.
Mesela Seliş'e F NAF oynattırayım mı arkadaşlar?
Hayır, asla yazma.
Hem de F NAF dört.
Dur beni mi çek dedim? O, buraya çek.
İki dakikalığını çektim.
Aa, ben de buraya geçeyim. Bari klonlar da kalsın buraya. Bak daha hızlı olur.
Klon.
Aa bak sarı güçten yine kalon geldi. Bence çok iyi.
Klon yap.
Bir tane var.
Daha hızlı olur. Bir tane daha yap.
Bir tane daha yaptım, dört klon. Nasıl?
Klonlar ama çok hızlı ölüyor.
Boş ver. Beni ilgilendirmez.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Her yerinde göster. Onlar kör mü? Hehehehe. Çok az canım kalmıştı ya. Biz kazanıyoruz. Arkadaşlar ne, hangi oyun oynayabilirim? Mesela Rob e, olmaz.
Ya da Fortnite.
Fortnite eh, işte. Hadi doluyor.
Ya da e, F N A F oynattırayım mı arkadaşlar?
Doldu.
Yoruma yazın.
Hayır.
Eğer çok fazla kişi yoruma F N A F yazarsa F N A F oynattıracağım.
Oynayacağım. Takipçilerim için her şeyi yaparım.
F N A F bir mi oynattırayım, F N A F iki mi, F N A F dört mü? Yorumlara yazın.
En zorunu oynarım bak.
U, yoksa U C N mi?
Oo! Oo!
Tamam. Ver ben açayım arkadaşlar.
Dur dur.
Bir taktik var. Yukarı, sonra da şuraya.
Bakın.
Efsanevi oldu.
Tüh. Bak ne gelecekti.
Efsaneviden karakter zor çıkıyor ama e, neden efsaneviden karakter çıkıyor ama e, eğer böyle çok fazla iyi karakterleriniz varsa sonra da zor çıkıyor.
Ee, ne çıktı? Aa, paraya şey çıkmış.
Çok iyi karakterleriniz varsa.
Arkadaşlar burada yoruma yazın, buradan hangi karakteri de alabilirim?
Tamam.
Mesela arkadaşlar buradan hangisini alayım? Bunu mu? Penny mi? Yoksa Rico mu?
Bence Rico.
Bence de. Bu arada arkadaşlar Rico eskiden şimdi
Rico mu?
ne?
K e, Rico.
Bu,
Kawasaki Kago.
bir şey söyleyeyim.
Kriko, Kriko, Rico.
Bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada hepsi e, hepsi şey değil, dur bir.
Kawasaki.
Hepsi şey deyince mesela Jessie veya Under, um, diğer hepsi böyle dur bir dur.
Ve Crow'a yaklaşıyoruz.
Diğer hepsi böyle sorry diyorlar ve bu I'm not sorry diyor. Bence çok havalı. Buradan kesinlikle Free.
Frank.
Frank, Frank, Free.
Bak Crow'u açıyoruz arkadaşlar yakında.
Buradan bence Max değil mi?
Hı.
Lütfen Max yazın. Buradan Crow lütfen.
Crow tabii ki de.
Lütfen Crow yazın.
Zaten Crow alacağız buradan.
Buradan bak, buradan bakacağız. Ama bence B B olur en güçlüsü. O yüzden yani bakarız. Ben size söylüyorum.
Arkadaşlar eğer e, elmas da çekebiliriz.
Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta sizin en sevdiğiniz karakter hangisi?
Benimkisi Crow.
Benimkisi Leon. Bence Leon daha güçlü.
İkincisi Leon. Üçüncüsü de e, Spike.
Arkadaşlar e, kim daha güçlü? Leon, kim daha güçlü? Leon mu Crow mu? Bence Leon değil mi?
Bence e, ikisi de. Ama ben ama bak Crow çok cool ama ya.
Ama ben Leon, bakın ben e, Colette'i de çok seviyorum ve Bibi'yi.
Bana göre en cool karakter buradaki Crow ya.
Bana göre Leon. Bence birinci karakter.
Baksana adam simsiyah.
Simsiyah Wednesday.
Alaka bir de çok cool hareketler yapıyor.
Şöyle.
Pro açarsak onun sarı kostümü.
Arkadaşlar dikkat ettiğiniz bir şey var mı? Şimdi bu kitabını açıyor ya, onu ben böyle döndürüyorum ve kim var? Spike. Gör, gördünüz mü?
Galiba bu Spike'a aşık.
Evet. Şöyle. Gör. Evet.
Ama ben de sanıyorum ki bu Edgar'a aşık.
Spike'la kendi fotoğrafı. Hayır değil. Edgar belki ona aşık.
O, e, sen insansın, öbürü de diken.
Evet. Bakın şimdi. Spike var ya. Gece saat kaçtaydı böyle farklı sesler çıkarıyordu?
Ama bence o yalandır be.
Ama bize bir dönelim mi? Saat kaçtaydı yazabilir misiniz? Tamam. Tamam. Teşekkürler. Um, biz de bir dönüyorum kaç saattir Spike'la. Ama bunu açınca tabii ki de. Ta açmadık.
Arkadaşlar, e, isterseniz video bu kadar olsun mu? Çünkü zaten gameplay'ini attık. Karakterler de biliniyor zaten.
Tamam.
Onun için bence
Ve bu, ar bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta şu an ikinciyiz.
video bu kadar olsun.
Bu kuzenim, bu da benim arkadaşım.
Kuzenim birinci.
Evet, e, arkadaşım da üçüncü. Hmm, biz ikinciyiz. <laughs> Burada da benim eski hesabım. O, o yüzden hiç de güçlü değilim.
Eski hesabım da dördüncü ama.
Evet ama orada da bayağı güçlüydüm. O zaman da üçüncüydüm. Ay benim yerimi çalmış. Burada bu kim?
Arkadaşlar bakalım.
Cristiano Ronaldo. Aa bu da ben. Ee, e, başka bir telefondan yapmıştım. Çok az karakterim var. Hiç de güçlü değil.
Arkadaşlar Exo Alperen diye birisi var.
Evet.
O, ben onu sanıyordum ki o, o böyle biz ondan daha güçlüymüşük lan. Adam yıllarca Brawl Stars oynuyor. Gelelim biz azıcık Brawl Stars oynayalım, sonra da ondan güçlü olalım, değil mi?
Nasıl? Adam kaçıncı ki?
Ben nereden bileyim? Biz birinciyiz.
Aa. Birinci mi?
Yani biz ikinciyiz. Kuzenim birinci.
Aa çok az kalmış. Bu arada arkadaşlar, e, şimdi benim kuzenim var ya. Evet adı da Yuftu. Ama artık bu hesabı kapandı. Onun da.
Nasıl?
Evet artık o hesabı yok. Bana gelmişti. O yüzden benden oynamak istemişti buradan. On, o Leon'u açacağı zaman hesabı kapandı. Hatta bende de böyle olmuştu. İkimizin. Hatta onda baya baya çok karakter vardı. Bakın karakterlerine bir bakabiliyor muyuz? Nereden karakterlere bakabiliyorum? Ne, neden?
Profil.
Profile baktım. Bakın bir karakterleri. Baya.
Ama bayağı da güçlüydü be. Yani.
Nasıl kapandı? Şimdi yeni hesap açtı mı?
Evet ama az karakteri var.
O, o hesabı.
Hı.
E o zaman
Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Ee, benim kardeşim var. Ona da e, Brawl Stars'ı indirdim ve on, e, o bir tur oynadığından sonra direkt Frank'i açtı. Gerçekten yalan falan söylemiyorum. Direkt Frank'i açtı. Bu nasıl bir şey olabilir?
düşünsene tekte Leon açaymış ya da Crow.
Ama Frank'i açtı. Aa. Aa!
Arkadaşlar.
Arkadaşım oynuyor. Dur onu davet ettim.
Tamam on... Bakalım ne diyecek.
Aa. Kesin çok fena oldu. Ah. Kesin böyle şaşırdı böyle. Ah. Bakalım ne diyecek. Ama benim arkadaşım Almanca.
Yok Romano.
Aa evet ama Almanca konuşuyorum. Roman. Bakalım kesin e, sinir emo emojisi çıkaracak. Dur Tara'yı da seçeyim mi? Ya da dur ilk önce Charlie. <laughs> Kesin kız sinir krizine geçecek. Bakalım onun karakterlerine.
Bakalım onda Leon var mı?
Oh. Oh.
Ama hala bizde daha iyi.
Onda kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Yok bizimki daha iyi ya.
on yedi.
Olsun bizimkisi hala daha iyi.
Ama hayır. Dur kim alayım? Tabii ki de L.
Tara da ol.
Ay.
Sen de ol.
Ay. Kesin çok kızdı. O da Tara'yı çok istiyor. Kesin böyle. Ya değil mi? Dur dur dur. Ona bir şey söyleyeceğim. Ee, ne yazsam? Aylin e, yine WhatsApp e, nasıl oldu? Yazmak var mı bu arada? Dur ne, ne yazalım?
Çekil.
Ne yaz?
Yazayım.
Evet. Ama bence o da iyi ya. Yani. Dur dur başlat kız sinir krizine girecek çünkü. Kesin suratı böyleydi. <laughs> Sence?
Ver bir ben oynayayım.
Hayır sen beni çek ben oynayacağım. Tut. Abi. O benim. Oo ben daha güçlüyüm galiba. Kim daha güçlü acaba? Galiba ben. Gri olan daha güçlü. Gri ikinci. Ne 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 bu bu. <laughs> Düzgün çek düzgün. Lan. Aylin üzgünüm. Burada Aylin'in adı e, Türk adı değil mi?
Evet ama kendisi Roman galiba.
Evet, Ruman. Görünmez olalım. Beni görmüyorlar şu an. Görünmezdim. Ama olunca geri geliyor. Ya bir dur kamerayı ağzıma sok istersen.
Tamam.
Hadi. Birazcık uzaklaştır. Ben nasıl oynayayım? Aa. Kızım nereden atıyorsun? Düzgün şey et.
Çipi çipi çapacağım ama yani.
Aa. Sakın bak. Sakın.
Kaybettik ya kesin.
Dur ben nereden oynayayım? Birazcık uzaktan çek diyeyim sana. Delirdin mi? Sana diyeyim uzaktan çeksen nereden çekiyorsun? Tabii ki de kaybedeceğiz. Bak nereden çeki.
Nereden çıktım? Daha da uzaklaştırarsam takipçilere görünecek. Kaybettik.
Ne? Nasıl? Kaybettik neden? Çünkü ne senin kamerandan. Aa görünmez olarak geçseydim.
Tamam arkadaşlar, videoda bu kadar olsun. Daha fazla şey olmasın.
Bay bay.
Bye bye.